Mert. Mert o ışık çok korkunç. Normal ışık Mert. Oğlum kuyu...
Senin ışığın hiçbir şey ışık vermiyor ha.
Bir dakika bir dakika. Sen Blacklight'ı mı aldın sadece?
Ben aynen.
Dur diğerini ben alayım o zaman da. O zaman...
Diğer, diğerini almadım zaten.
Aa fuck, her yere boktan fotoğraflar çektim.
മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പട മുഴങ്ങി.
Ben diğerini almadım. Ben şeyi almıştım. Şu şurada dursun.
Bir, bir koşu bir koşu gidip getiriyorum bir dakika abi.
Dur dur ben, ben geliyorum ben geliyorum hemen geliyorum ben.
Görüş.
Dur ben.
<laughs> Müthiş herif.
Aa! T bas. T, T oluyor mu?
Ya!
T de olmuyor, B de olmuyor. Oğlum olmuyor chat. Text.
Lan demiş la Fener.
Ya Mert anasını satayım.
Oğlum T dedi ya. T bastım Fener açıldı.
Tamam it's fine. Tamam ondaymış chat. T, T Fener için T'ymiş tamam. Ve Mert'teymiş. Teşekkür ederim bu info için. Okey. Hazır mısın? Ben bununla gezeceğim.
Hazırım abi.
Oğlum burası çok korkunç. Okey, that's fucked up chat. Üst kata çıksana. Ben de T'ye basınca olmuyor chat. Ses geliyor mu? Hala ses gelmiyor. Keşke çok koşma sakın, shift basma.
İşte burası boklu tuvalet.
Vay! Boklu musluk var mı?
Var abi. Bayağı boklu.
Ya öyle değil oğlum. Su dolu oluyor böyle. Kahverengi suyla dolu oluyor.
İyi. Ya tu, bak lavabonun içinde sıçma var mı?
Abi F on iki abi. Kontrollerde V diyor. Bu, bu kadının fotoğrafı normal şeyden daha korkunç şu an. Oyunda.
Ya.
Oyun içi ses gelsin diye Steam'i yönetici olarak çalıştırmanız gerekebiliyor mu? Ben bir şeye bakacağım. Steam ayarlarında acaba şey yapınca düzelecek mi? Voice. Default device'ı seçin burada. Test. Tamam, Steam alıyor mikrofonu.
Geldi. Bana da geldi.
Ne? Ne? Nasıl? Alo? Senden, benden geliyor mu sana? Hello, merhaba. Neyse, teknik aksaklık çözmekten hayalet al. Seninki gelmiyor Mert. Mert ne oluyor? Hayalet mi gördün?
Geliyor mu şu an?
Yo, benimki geliyor mu sana oyundan?
Hayır.
Hı, olmuyor. Mert gel gel. Mert korkma. Mert ne oldu? Ne gördün? Mert dona kaldın.
Ben de Steam'den şeyi ayarlamaya çalışıyorum.
Ha. Burada.
Abi ya.
Oğlum çok az ışık ya. Bence burada hayalet var ya. Tıkır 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 tıkır. Ghosty.
Bu ne ya?
Bende, bendeki de gitmiyormuş ki chat ses. Oyunda bence bir sıkıntı var çünkü yemin ederim yayında... Aa çok iyi. Işık açma. Kızıyor. Okey. Nereye gideceğiz?
Selamun aleyküm. Hayaleti bunu demem biraz yanlış olmuş olabilir. Lan ayı. Give us a sign. Give us a sign. Nothing detected. Give us a sign. Give us a sign. Oyunda hiçbir şey gözükmüyor. Evet, o yüzden çok korkunç. Yanlışlıkla çektiğim bir fotoğraf. Klima kumandası. Şuraya gidelim. Şu odaya gidelim bakalım.
Hayır, o, o değil ama.
Atatürk resmi sandım ben de. Bura nere lan?
Yerde kemik var.
Ne? Give us a köpek kemiğidir o. Aldım.
Aldım.
Okay. Evidence mi şimdi bu? Give us a sign.
Helal.
Gamma ayarları diye bir şey yok chat. Oyun komple böyle olması lazım zaten. Tek şey ben de görmüyorum. Emin olun ben de görmüyorum. Sadece Mert'in ışık tuttuğu yerleri görebiliyoruz. Bir tane flash veriyor. Shit.
Testere. Alabiliyor muyuz?
Ben bir çağrı yapayım. Lan ayı selam. Give us a sign. Şşt. Hello. Lan nothing detected Mert. Hayaletin olduğu odayı bulma. Ha, şuraya baksana. Aa, ne lan o? Lan bu ne lan?
Ne oldu lan?
O ne lan?
Ne?
Oğlum bir şey geçiyordu ya. Chat ben mi gördüm bir tek? The fuck? Lan gene tutsana şu duvar. Bak bu ne lan? Oğlum benim. Ben lan hayalet benim oğlum. Anasını satayım lan, hayalet benim lan.
Ne oldu lan? Ne görüyorum? Ben görüyorum.
Lan oğlum hayalet benmişim lan. Benim gölgemmiş ama elimdeki sadece.
Ulan.
Tamam neyse bir şey yok burada, inelim. Oğlum hayalet çok inatçı bu arada chat, göremiyoruz. Lan lan mına kodum çık lan ananı sikeyim, atma o ışıkları.
Ben, ben açtım. Bu arada ışıkları açınca sinirleniyorum şimdi. Hayaletin olduğunu görmemiz lazım. O, olay o zaten.
Evet chat, hayaleti bulmak olay. O kadar öyle şey değil yani. Lak diye gelmiyor demek ki.
Hani hayaletten kurtulmak değil amacımız. Onu bulmak.
Evet. Doğru doğru. That's true chat. Biz şeyiz, gerçekçi hayalet avcısı. Potaya hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Yeni gördüm. Çok çok teşekkür ederim Cömert. Gel bakayım Mert.
Bence bir bence bir on on beş dakikada bu fixleriz bu durum, biliyor musun?
Hı.
Bence çünkü oyun onsuz çalışmıyor diye düşünüyorum. Çünkü bu seslendirme oyunu zaten o en büyük olaylarından birisi.
Ama bak elindeki telsizle konuşuyorsun zaten. Orada alıyor oyun sesi.
E, o elindeki telsiz değil ki.
Ya öyle telsiz değil mi oğlum?
O fre frekans bu.
Ama ben bir şeyler demiyor muyum bunu açıp?
Hayır, bu frekansı gösteriyor. Hayalet geldiğinde frekans artıyor diye biliyorum.
Peki nasıl fixleyeceğiz? Steam'e girip çıksak mı diyorsun?
Bilmiyorum ya. Hani
Ananı satayım, yanlışlıkla fotoğraf çektim. Alt kata gidelim mi? Lan.
Lan.
İkimizde de mi sıkıntı var onu bilmiyorum ki. Oha.
Açalım oğlum ışıkları ya, gelsin kızsın. Madem kızsın, madem delikanlı.
Ha gel lan gel lan ne olacak, açtık lan ışıkları.
Madem delikanlı gelsin hadi, açtık ışıkları, ne olacak? Hayalet sesi geliyor ondan. Şşt lan ayı konuşsana lan, evini bastık oğlum. Lan hayalet.
Lan lan. Oo bir dakika üç tane bu.
Lan ben ben çektim ben.
Allah ne kork.
Lan ayı gelsene lan bunda. E M F mi E M F açtım oğlum her şeyi.
Oğlum çok korkunç ev.
Red Dead Redemption ya.
Burada ışık var. Allah! Ha yapma oğlum lan. Gerçek hayalet sensin.
Sena hoş geldin. Görüşürüz. Sena, Sena'nın interneti yok. Give us a sign.
Farklı bir oda keşfettik.
Evet bir E M F. Bu ne lan? Voodoo mu lan?
Voodoo.
Lan lan voodoo mu lan? Lan voodoo chat lan. Lan chat voodoo lan. Kimin voodoo'su lan? <laughs> O kadar o kadar ciddiye alamadık ki şu an oyunu. Çünkü karşılaşmadık hiçbir şeyle ama bir anda altımıza sıçacağız gibi.
Bak ses olsaydı daha ciddi olurduk şu an. Ben ses olmuyor. Ses üç D olmayınca şeyim oldu.
Ananı sikeyim.
Ha. Arkamızda bir şey var.
Lan! Ananı sikeyim. Mako!
Fotoğraf çek, fotoğraf çek, fotoğraf çek.
Selamun aleyküm. Hacı.
Kaç kaç al çekti fotoğrafı kaç oğlum.
Give us a sign orospu çocuğu. Give us a...
Ne, ne yapıyorsun?
Mert, Mert gitme Mert. Mert oğlum hayalete başlamamız lazım. Give us a sign piç kurusu.
Adamı hayaletin içine girerek hayaleti mi araştıracak?
Lan oğlum bakayım lan. Of. Tamam. Şşt, lan. Lan.
Çektim fotoğrafı, aldım fotoğrafı, aldım fotoğrafı.
Aldım aldım fotoğrafı. Kaçalım mı?
Kamyon, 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 gel bakalım.
Lan sik. Mert bu bizi var ya kıstırır oğlum. Gitmeden kıstırır lan.
Işıklar açık bir bok yapamaz. Gel koş koş.
Oğlum sinirleniyormuş ışık açık olunca.
Lan koş lan koş.
Da.
Ha, kolay oyun oğlum ya.
<laughs> Eee man.
Kolay oyun.
Oğlum adamın odasına şey kurmamız lazım. Oğlum hiçbir şey gözükmüyor ki. Çektim ama fotoğrafını. Okay. How old are you mu diyeyim?
Bakalım fotoğrafa şimdi. Bilgisayar yükle aga. Evin ışıklarını açık bırakıp gidiyoruz ya şu arka.
<laughs> Evde Lig T V açıp kaçtık. Tamam bir dakika. J'ye basalım şimdi fotoğrafları. Bence bu ne biliyor musun? Evidence Mount ne biliyor musun? Spirit Mouse, Ghost Orb, Ghost Writing. Ghost'un fotoğrafı lan direkt evidence'ımız.
Ha yaptık.
Ghost Type Spirit mi ne? Bunları bulmamız lazım ilk önce. Fotoğraflarda ne var? Fotoğraflarda. Bunlar boş fotolar.
Fotoğrafları bir bilgisayar aktarabiliyor musun?
Bunlar boş fotoğraf. Ben J'den J'ye bas, J'de çıkıyor. J'ye bas, sağa git. Git oralarda. Bak orada çıkıyor sofa.
Oo, aynen.
Ama göremiyoruz ki. Şak öyle bok gibi o işte kalır sonra. Gidelim oğlum, tekrar gidelim lan. Gel lan gel.
Bak şey yap şey yap. J'ye bas. E, hayaletin fotoğrafı çekildiği yerden bir sayfa geri git. Uçan bir el var orada fener tutan. Bence bu da bayağı paranormal.
Bir şey değil mi? Evet. <laughs> Şş, gel gel. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hayaleti bulduğumuz odaya aynen o D S L R kamerayı kuracağız.
Evet, evet onu bunu koyacağız aynen. Işıklar kapandı bu arada.
Bana şeyi versene. Bana black light'ı versene. Black light.
Black Light'la normal light aynı bu arada, biliyor musun?
Nasıl ya? Sen ver black light'ı bana, kamerayı koy oraya sonra. Ben black light'ı alayım elime, sen normal flash'ı al.
Attım.
Okey, çok iyi. Give us a sign bitch. Geliyoruz lan.
Black Light'e Black Light varken T yapınca normal light yakıyor.
Yo, yakmıyor. Black normal normal light'ın varsa.
Nasıl yok? Ha tamam. İkisi, ikisi de ikisi de elimde olunca T yapınca elim alıyor direkt aldım.
Club şeyi. Abi odada bir resim var, ona tut. Boku yedik. One Swiss, bir dakika, Damien abone oldu da yanında çıkmıyor. Damien ne yaptın lan? Teşekkür ederim cömertliğin ötürü ama çıkmadı şeyden. User notice olarak çıkmış. Damien de yazalım kırk beş dakika masajı. Damien sağ ol. Abi bu oğlum biz nerede bulmuştuk o şeyi? Şuradan gel, bu ileriden.
Ee,
Ben buradan parmak izi falan bulayım bence. Evidence'ları yazıp kaçalım. Sahte evidence yazsak bulduk gördük falan diye.
<laughs> Buradan mıydı?
Ha? Burada bu sağ.
Burada burada.
Okey.
Burası şimdi onun odası herhalde. Ben sen al, ben kamerayı yerleştirirken ışık gitmesin.
Flash'ı mı?
Aynen atıyorum.
At. Alamam ki.
Ya al, aldın. Al. Şey at bana, bana black at.
Elimde. Telsiz atayım. Tamam okey. Buradaki resme tutuyorum. Yok chat resim.
Nereye koyayım? Yere koyayım da yere tutsana. Şuraya.
Koy bakayım oraya.
Şöyle. Bir dakika, dönüyor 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 dönüyor. Hop. Koydum.
Kızım hayalet avlıyoruz da Arasaki yazar mısın şeye? kırk beş dakikalık yağlı masaja.
Neyle koyuyorum?
Teşekkür ederim Arasaki, öpüyorum.
Neyle koyacağım? Hangi tuşla?
Ee, F. Ya da E.
Tutsana ışık.
Oldu mu? Nasıl?
Vallahi bak sol tıkla döndürüyorum ama E ve F çalışmıyor.
E, F, G ile salla geç o zaman. Dur o zaman bekle, ben bir deneyeyim. Ben bir şey...
Al, al sen koy.
Dur lan, klima kumandasını aldım yanlışlıkla. Oğlum şey nerede? Ha bir dakika.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk.
Abi ha bu da
Selam abi ne yapıyorsunuz?
İki büyüklüğüm kaldı. Ben solda birisi çıldırıyor. Ben böyle normal duruyorum. Hiç tepki vermeden duruyorum.
<laughs> Tamam koydum kamerayı.
Şey açtın değil mi kamerayı?
Evet. Let's go. Let's go go. Zurkan teşekkür ederim cömertliğinden dolayı. Lan niye bağışı okudum ya lan. Görmemişsin. Niye hesap soruyorum? Ayıp değil mi lan? Evde babamla kalmak istemezsin. Misafir ol- olsan ben isterim. No problem mı? Otay. Ba- babamla kalmayacaksın Otay, üzgünüm. Baba lütfen babama yürümeyi bırak Otay. Teşekkürler cömertliğin ötürü. Zurkan sana da çok teşekkür ederim. İyiyiz, ne yapalım, hayalet avlıyoruz.
Avlamaya çalışıyoruz. Avlamıyoruz aslında. Ananı avradı Mert, buraya gel. Mert neredesin? Mert amına koyayım Mert. Yalnız kaldım Mert.
Ne oldu? Ne oldu ya?
Hayalet geldi piç. Beni niye saldın?
<laughs> Oğlum seni korkutacağım.
Yavşak. Yavşak pezevenk, hayalet geldi buraya.
Kapının ilerisinde bekliyordum, seni korkutacaktım.
<laughs> Mert hayalet geldi.
<laughs> Çok özür dilerim.
Mert hayalet geldi.
Çok özür dilerim.
Mert.
Tamam. Benim brom. Bir de seni yalnız bırakmayacağım, üzülme.
<laughs> Fucking dumbass ya. Altıma sıçtım ya oğlum. Soğudu birden de soğuk nefes çıktı. Ondan sonra sol taraftan hayalet sesi geldi. Sana bir baktım sağ yukarıda kapıdasın.
Yok.
Yok mu? Nerede?
E, kamera kamera.
Hı.
Kapı açık. Biz açtık.
Bir saçtım.
Evet.
Enseme kükredi oğlum.
Onda da üç D var demek.
Kızım ambulans ara.
E, izliyor muyuz?
İzliyoruz. Of.
Ha, hangi type olduğunu şey yapmamız lazımdı. Elinde Azrail bıçağı.
Ha bak şey olmuş. Have a member of your team witness olmuş.
Aynen. Ama şey üstteki olmamış. Bu hangisi acaba? Azrail tarzında bir şeydi. Azrail hangisi olur?
Yani ghost type'larından bakalım ne oldu. Ee, evidence. Tamam, evidence found, E M F level bir bulsun. Tamam. Bulduk onu. Ghost orb falan bulamadık. Freezing temperatures bulduk. E M F level beş sayılır mı? No evidence.
Belki Banshee'dir. Banshee ölümle alakalı ya.
Hmm. Neler var şimdi? Sıkalım. Dur bakalım. Ghost type'larından ne olduğunu anlayacağız chat. Çok fazla ghost type'ı var. Ha. Bence spirit ya. Ha bak, fingerprints and ghost writing. Bizde freezing cold lazım. Freezing temperature.
Aynen. Freezing Temperatures oldu. Bu birinci.
Bence Phantom ya. Bence Phantom.
Phantom diyorsun.
Hı hı.
Spirit Box ne?
Ya şeyi bulduk. Phantom değil mi? Bence de Phantom chat ya. Çünkü freezing ağzımız soğudu. Yani Ghost Orb, Freezing Temperatures, Banshee var. Ya Freezing Temperature hepsinde var anasını satayım. E M F level beş yok ama bizde. Bence bir daha girmemiz lazım.
Yüreğiymiş.
Bence bir daha girmemiz lazım. Freezing Temperature'ımız var, onu yazdık. No evidence. Gidiyoruz. Hazır mısın Mert? Bak altına sıçacağım birazdan çünkü orada. Beni demin yalnız bıraktın. Boku yiyeceğiz. Hazır mısın?
Tamam tamam biliyorum.
Ben şöyle bir şey dedim. Bunu
レンベンじゅうさんトルコリラガンデリン ス キジヨン ガザー キン、ガ ン デリンスオナニキス ミンブアラガザーキンアダムダ。
Lembe on üç T L görünce kızıyorsun da Zurkan görünce ona niye kızmıyorsun? Bu arada Zurkan... Wait mi? Kameraya bak mı? Kamerada bir şey oldu mu lan? Faruk teşekkür ederim canım Mert Nötrü. Zurkan'a o kadar kızdım ki konuşamadım bile. Phantom mı? Kamerada bir şey yok ya.
Ben kalem kağıt bırakacağım. Belki bir derdi vardır. Selam verip gidelim. Allah'ın selamıyla.
O, onu bırakabiliyor muyuz oraya?
Ha, atacağız bunu.
Oo.
Al lan yaz ayı. Böyle yapacağız. Let's go. Sesi çözebilsek, konuşabilsek çok iyi olacak aslında.
Aynen. Aa, bizim için ışıkları açmış.
തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Eyvallah. Geceleri depoda dövüyor mu? Kim dövüyor? Furkan mı seni dövüyor? Faruk mu seni dövüyor? Mert ben orada altıma sıçtım bu arada.
Işık ışık.
Işık yok bende. Var.
Nasıl yok?
Var var tamam var.
La adam ışıkları açmış ya adamın dibi ya.
Oğlum.
Korkmayalım diye.
Mert ağzımıza sıçar bak ha.
Gel oğlum gel, bizi istiyor gel.
Mert oğlum onda da sesler üç boyutlu.
Buraya mı atıyoruz?
Mert no fucking idea Mert. Ben artık bulaşmaya... Mert ben... Bu ne lan? Lan Mert!
Işıkları kapat. seksen yedi F M, seksen beş F M'deyiz şu an.
Işıkları mı kapattın? Damar F M.
Tamam F M'deyiz evet. Koy abi buraya, koy abi buraya. Aa ayıcık aldım, ayıcık aldım bir tane burada.
Gel lan piç. Hayır çıkmadı.
E, evet.
<laughs>
O sislendi, soğuk hava. Koş koy kaç. Koyalım kaçalım. Soğuk hava geldi şu an.
Yaz lan buna ayı.
Kaç.
Bak ya lan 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 Karen Sky. Adı neydi lan bunun? Oğlum ses dışarı veremiyor ya bizimki. Biraz o sıkıntı oluyor. Hayalete seslenemiyoruz. Ben demin burada durdum, altıma sıçtım. Oyun güzel ya bu arada chat. Topuk. Oyun zor olması güzel. Okey. Klima kumandası çok iyi. Kevin Johnson. Sesi çöz. Bir oyunu kapatıp açayım ben de ya. Steam'i de kapatıp açayım.
Onu bir halledelim hemen.
Sence yazacak mı kitaba?
Aa kitap görünüyor mu? Görünüyor.
F ile koyman gerekiyor. Atmadın değil mi? Attım. Atınca olmuyor mu?
Yok abi F ile koyman lazım abi.
Fuck. Geri mi gidiyoruz oraya?
O kamera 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 koyduk gibi onun gibi koyacağız herhalde.
God damn it. Geri gidiyoruz.
Bra. Ve ben parmak izi bulmadım ama parmak izi buldum söylüyor.
Demek ki fark etmedik.
Oyun.
Defteri koyacaksın, atmayacaksın. Shit. Geri gidiyoruz chat. İşte ben buna ev bra derim ya. Ananı avradı ya.
Aga ışıkları kapatmış.
Bıktım şu evden ya. Lan piç, kapatıp durma ışıkları. Anasını sattım. Oğlum evi de tam gezemedik bu arada. Baba boy. Yönetici olarak açalım Steam'i aynen. Onu bir deneyelim. Bu turdan sonra hemen. Kitabı alacağım.
Işıklar gitti.
Buraya yazsana bir şeyler. Belki yazmak istersin.
Çıkıyor mu?
Çık çıkalım çıkalım ya.
Tam kameranın önüne koysana.
Ne? Tam kamerayı şeye koyayım.
Şuraya koyalım. Aynen aynen.
Buraya koyayım kamerayı.
Olur.
Bu arada eğilip koyman gerekiyor. Let's go.
Koyamadın, koyamadın.
Koydum koydum.
Ha oraya bakıyor, okey okey tamam.
Hı.
Oyundaki şey...
Write in the book, dumbass fuck. Give us a sign.
Oyunun şeyi güzel. Hani direkt de saldırmıyor yani, anladın mı? Çok gizemli her şey.
Evet, her şey çok gizemli.
Hala.
O yüzden daha da geriliyorsun. Ben de o yanını sevdim. <laughs> Ters koymadım, ters koymadım. Şeye baksın diye baktım. E, salona baksın diye baktım chat.
Salona bakıyor.
Kitaba baksın diye koymadım.
<laughs> Bir tane oyun var ya böyle ormanda geçiyor. İşte kurt var böyle çıktı gibi diye bağırıyor böyle kırmızı ekranda.
Hı hı. O ne lan?
O oyun aklıma geldi. Bilmiyor musun lan? İki, iki tane böyle şey inşaat inş, işçisi gibi bir şey. Sarı, sarı kasklı.
Al ben bilmiyorum. Mert sen kafayı kırmışsın. yüzde otuz sekiz. Deli I Q'un düşmüş.
Ha ben niye böyle oldum?
Bir şey diyeceğim. Bu dışarıdaki kamerayı alabiliyor muyuz? Ben onu alayım, orada durmasın. Anasını satayım.
Yok yok be, alamayız bence.
Bir saniye chat.
Elimde elime bak. Arkından.
Ne oluyor lan? Vaa!
Bu ne abi?
Aldın ya oğlum onu.
Aldın da ne yapacağım bunu?
Ne bileyim, alma senin hayalet eşyası alın. kırk sene boyunca musallat olacak sana.
Hayda.
Eve tek gir daha hızlı geliyormuş. Mert eve tek girmeyi cesaret ediyor musun? Ben de mi girdim?
Gel beni.
Beni bıraktın. Bence bana eve tek girme borçlusun. Ben bekliyorum seni.
İki yönlendir beni şeyden.
Tamam, ben seni yönlendireceğim. Boku yedik. I repeat. I repeat, we got fucked. Mert'in Mert'in vision'ını da görebiliyoruz yukarıdan. Tamam Mert.
Lan feneri var. Feneri var.
Dur gel gel feneri vereyim gel. Ayıyı ölçer tut diyorlar. Ayıyı getirsene be. Ayıyı getirsene be. Ayı nerede?
Yok artmıyor.
O ama o ayrı. Benim elimdeki klima kumandası diyorlar. Al feneri.
Ha.
Tamam. S- Sağlıcakla kal.
Burada burada iyice halen.
Dursun orada. Belki bana musallat. Mert. I Q'un kırk bir.
Ne yapıyorum abi şu an? Yönlendir abi.
Dur, gir bakayım eve sen bir. Eve girmen lazım. Ben seni göremiyorum şu an haritada. Ha tamam Mert, şimdi bir şey diyeceğim.
Çok korkuyorum.
Dümdüz devam et. İleride git git git. Korkma Mert, korkma, merak etme.
Abi birisi bana bakıyor.
Ne bakıyor?
Birisi bana bakıyor uzaktan.
Nasıl sana bakıyor?
Abi kameraya bakın. Şu an beni... Allah! Geldi! Kaçsana kapı! Kapı! Çabuk gel! Çabuk gel buraya! Geliyor, öldürmeye geliyor beni. Çabuk gel! Kapı aç!
Mert geliyor. <laughs> Mert, Mert geliyor.
Gel, gel çabuk!
Mert ne oluyor?
Tamam bilmiyorum. Gel çabuk gel eve gel. Ağzına sıçarım gel şuraya.
Gel geldim gel. Gel açtım kapıyı gel. Mert açtım. Mert ne oldu? The fuck ne oldu?
<laughs> Mert ne oldu?
Abi, adam ya.
Ne oldu oğlum?
Nerede, neredesin? İçeri girsene amına koyayım.
<laughs> Ben korktum abi, girmem.
Gel abi T L C'deki gibi anlatayım sana, gel.
Evet geliyorum.
Abi bak bak şu şurada gördüğün tablo var ya.
Aha.
O parıldadı. Daha sonra kadın kapıyı kilitleyip burada beni izledi böyle beş altı saniye boyunca.
Ananı sikeyim. <laughs> Fucked up.
Evet bence artık aldık dozumuzu.
Ben, ben, ben pussy gamer'ım chat.
Evet. Evet görüşürüz.
Ne bu sence hayalet? Bence baş belası.
Bir de jumpscare de gelmiyor. Gel artık jumpscare. Hani böyle bekliyorsun jumpscare gelecek mi acaba değil mi?
Oğlum bence jumpscare gelmiyor hiçbir zaman.
Gelmiyor da.
Botayı çok teşekkür ederim.
Yok be geliyor.
Ne bu? Oy. Peki bu görevi Arkaya Satisfaction mı atalım? Abi oyunda jumpscare var ama nadir geliyormuş.
Bu her şeyi daha korkunç yapıyor.
Evet bu her şeyi daha da korkunç yapıyor. Tamam. Crucifix yoksa görevi nasıl bitireceğiz?
Bir şey diyeceğim. Bu ışınlanıyor direkt. Görünmez olup ışınlanıyor. Ben bunu bir araştırayım bir dakika.
Okey. Ayıcık akıl sağlığını arttırıyormuş. Öyle diyorlar. Ben gireyim mi bir de? Ver bakayım. Ver flash'ı, ben gireyim bir de. Kral eve tek gir, eline tersi. Bana telsizle ver lambayı. Bana ver telsizi de ver. Amına koymaya gidiyorum şimdi ortalığın. Hazır mısınız chat?
Evet. İzliyorum seni. Evet.
Give me Poggers Gamer chat. Oy! Man up. Ece teşekkür ederim. Give us a sign amına kodum. Çok affedersin şey biraz sinirliyim. Neredesin lan piç? Alo kızım, Ece Naz'ı yazabilir miyiz? Teşekkür ederim cömert'ten ötürü.
Buldum kim olduğunu. Kim olduğunu buldum. Shade.
Bye bye.
Eminim Shade.
Shade mi?
Diyor ki Shade çok utangaç bir şeydir. Etrafta iki kişi varken görünmez diyor.
Utanma çık piç. Utanma piç. Çıksana lan ortaya. Give us a sign. Anasını sattığımın çocuğu. Neredesin oğlum? Korkma korkma gel.
Ben kameradan seni izliyorum.
Yaz yaz oğlum yaz yaz kağıda yaz. Şş, alo merhaba. Korktum ben çıkıyorum. Yeter. Bu işi sövdükçe çok korkuyorum. <laughs> altmış saniyede Phasmophobia çektik. Alo merhaba çık bak yaz. Ne oldu? Oğlum Mert bana gelmiyor oğlum bu. Beni sevmedi.
Bir dakika, seni bir yere yönlendireceğim bak şimdi. Bekle bekle orada bir işaret çıktım. Bak yukarı çık geri çık geri gel geri gel. Geri gel dümdüz git dümdüz git.
Mert flash'ı Mert kapı gitti lan. Amına koyayım Mert. Mert kapı gitti abi.
Geliyorum geliyorum.
<laughs> Pardon abi.
Geliyorum korkma geliyorum.
Kafamı kırdı.
Gel gel gel. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Mert amına koyayım. Diğer diyarlara geldim Mert. <laughs> Mert öldüm oğlum. Benim ruhumu arayacaksın şimdi telefondan. Ne biçim takım arkadaşısın Mert? I am dead.
İki,
What the fuck?
iki, iki hayalet oldu şimdi. Ben ne yapacağım oğlum?
Al bul beni, ben söyleyeyim. Kaan yaz kitaba, neyse yaz evidence. Anasına sövüyor insanların.
<laughs>
Diyor, what the fuck? Gel hadi bul hadi gir içeri. Team Sanity kırdık kafayı.
Abi giriyorum içeri. Şu an ne yapıyorsun sen? Beni mi izliyorsun?
Ben şu an hayaletim. Muhabbet ediyorum. Tavla oynuyorum.
Abi <laughs> beraber tavla mı oynuyorsunuz içeri?
Evet.
Aga ölü, ölün çok korkunç. Böyle a, elin arkaya girmiş, kafan ahşaplarda.
Tabi tabi. Tam olarak bu yani. Dur. <laughs> Şu surata bak. Öldüm ben. I'm dead. You fucking incredible ya.
Abi çok korkuyorum ya. Hayır ya.
Ben sana söylerim gelince, görüyorum kanka oldum zaten, akrabayız artık.
Nerede şu... <laughs> Nerede şu an biliyor musun?
Sen devam et, ben seni bak git sen.
Abi bu ne?
Mert'in gameplay'ini şöyle alalım da. Oğlum bende her yer bembeyaz gözüküyor. Mert ben seni götüreyim bir yerlere.
Abi neredeyiz?
Bak sen devam et düz, tamam mı?
Aa, öleceğim ama ben öleceğim ama ben öldürmeye gidiyorum şu an beni.
Yo yo.
Sen mi öldür?
Ben düz git. Bir şey diyeceğim bak, utan, bence hayaletin şeyini yazıp topuk alalım. Let's get the fuck out of here. Çıkıp gidelim abi.
Şurada bir şey vardı eminim bak. Şurada bir tane imge vardı. Oraya gideceğim. Tuvaletteyim. Tuvalet mi? Mutfaktayım.
Tamam ben seni götürüyorum. Ben görüyorum hayaleti. Göremiyorum aslında Mert. Yalan söylüyorum sana.
Kapı kilitle. Kapı kilitle. İçeride. İçeride miyiz?
Mert ben içer, içeride görebiliyorum ben içeriği. Ben de her yer çok aydınlık. Oyunun ilk kez en mutlu olduğum kısmını yaşıyorum. Ölmek çok güzel bir şeymiş.
Burası burası sigorta, sigortaymış.
Onu aç.
Açtım sigortayı.
Bence ışıkları yaka yaka kaç.
Utangaç. Hemen açtım ışıkları. Ne lan?
Tamam okey. Ben göremiyorum hayalet şu an benim kameramda.
Yalan atıyorsun değil mi lan?
Hı?
Yalan atıyorsun değil mi?
Vallahi göremiyorum ben. Yemin ederim ya. Bence otobüse bin kaç. Görevi bitirelim. Ben ölünce para alıyor muyum?
Evet çok mantıklı. Alıyorsun alıyorsun para alıyoruz. Ben kaçıyorum aga.
Dirilemiyorum. Chat öldüm. I'm dead.
തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി.
Abi çok acayip korktum bu arada.
Abi benim de bir ama çok güzel olsun. Tamam ben gidiyorum. Asaf. Kızım Asaf'ı İbrahim Tatlıses konserine yazalım. Öpüyorum. Bay bay. <laughs> Asaf, Asaf teşekkür ederim cömertliğine. Ben Ghost'u görebiliyormuşum. Şu tipimi bu arada S S alabilir misiniz? Chat, e, emote yaparız olmadı.
İyi günler.
Bence almışsınız. Kaan dead. Bitti mi?
E, gidiyoruz aynen bitti. Of.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ben de dirildim mi?
yirmi, yirmi, yirmi dolar aldım ben.
Ben bok aldım.
Ben o zaman otuz dolarım var şu an, bir şeyler, bir şeyler alabilirim aslında.
Sen bir şeyler al. The Ghost was a Phantom'mış chat.
Phantom mıymış gerçekten?
Phantom'mış evet.
Oo, tek attık.